Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte bir tane kanal eleştirisi yapacağız. İlk öncelikle bu kanal bayağı içerik falan çalıyor. Şimdi aramızda geçen diyaloğu ve tüm hikayeyi bu videoda sizlere yapacağım. Ay, anlatacağım. Ama videoma geçmeden önce bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Hazırsanız videomuza geçelim. Ee, arkadaşlar nasıl desem, şimdi bu kanal içerik baya baya çalıyor. Hem de bazen ünlü, ünsüz kanalların videosunu çalıyor. Baya kabak gibi ortada. Diyorum ki artık video çalma yeter falan diyor. Bir tane eskiden bir tane e, video paylaşmış. Orada da diyor ki lütfen videolarımı engellemeyin. Ya abi ben senin videolarını niye engelleyeyim? Ya engellemiyorum, çalma diyorum. Emek hırsızı falan olma diyorum. Bu ısrarla gidiyor, video falan çalıyor. Yani kanalı yalan üzerine kurulmuş. Tamam mı? Şimdi tüm bu kavgamızın nedeni bir ara bir tane Pams çekilişi yapıyor. Ben de bu Pams çekilişine katılıyorum. Yani sonra arkadaşlar e, sen kazandın falan diyor. Ayrıca bir de o Pams çekilişini kazanan da Pams'ı vermiyor. Yani Pams çekilişi bile yalanmış arkadaşlar. Tamam mı? Sonra işte böyle bir şekilde Pams çekilişi yapıyor. Ben katılıyorum dedim, kazandım falan diyor işte. Ee, sonra bir anda yok yok şaka falan diyor. Ben anlamamışım, tamam. Bana kızan olacak. Nasıl anlamadın falan diye. İstediğinizi söyleyin. Onun arkasında olanlara da saygım var ama ben lafımı söyler susarım. Ee, arkadaşlar işte böyle şeyler falan söylüyor. Ee, sonra ben de dedim ki işte sordum Pams ne zaman vereceksin diye başka bir videosuna. Dedi ki vermeyeceğim. Neden işte böyle rapor edeceğim seni falan dedim ben. Sonra e, mal mal bana ne mal falan gibi küfürler kullanmaya başladı bana. Sonra işte ben kavga baya baya büyüdü. Birbirimize laflar falan yağdırdık. E, tamam mı? İşte sonra e, bir anda barışı gibi olduk ama arkadaşlar sonra işte video çalma falan diye ısrar ediyorum. Çalıyor da çalıyor, çalıyor da çalıyor. Sonra artık attığım yorumlarda bakın çok masum bir yorum attım. Dedim ki ben bir şey fark ettim, bir detay fark ettim. Bizim tabletlerimiz sanırım aynı, aynı dedim. Aynı tablet kullanıyoruz dedi. Sonra demiş ki bana ne mal, defol git kanalımdan. Tamam ne olabilir falan demiş. Ya abi ben fark ettiğim küçük bir detayı söylemişim. Bak hemen küfür yağdırmaya başlıyor. Ve bu arada gerçekten kanalın açıklamasını bıraktım arkadaşlar. Gerçekten bırakacağım. Gerçekten bırakacağım. Kararım. Son kararım. Bırakacağım. Ee, ve son paylaştığı şeyde de ne diyor biliyor musunuz? İşte sonra <clears throat> Yani ben dedim ki ne küfür ediyorsun, bir şey mi dedik sanki. Sonra bir tane benim de takipçim, teşekkür ederim desteği için. E, herhalde takipçim veya falan. E, dedi, demin dedi ki boş ver, o öyle saçma sapan yorumlar yapıyor falan demiş. Ben de katıldım ona. Sonra dedim ki neyse sen boş ver. Ben ona bir tane eleştiri videosu yapacağım ama öyle kalacak dedim. Tamam mı? Sonra e, işte e, bahsettim mi hatırlamıyorum ama eleştiri videosunu yaptım arkadaşlar. <laughs> Yapıyorum şu an. Onun yaptığı eleştiri videosu ne biliyor musunuz? Yapacağım dedi. Nasıl yapmış biliyor musunuz? Bir tane shorts videosu paylaşmış. Orada da diyor ki Gecolin kanalına abo- abone olmayı falan demiş. Ya abi ne yaşıyorsun pardon, benim takipçilerim var ve onlar benim arkamda. Ha, çıkacak varsa ne yapabilirim? Saygım sonsuz, isteyen çıksın. Ama bazı takipçilerim var ki onlar biliyorum. Biliyorum. Onlar kendilerini biliyor. Düşündüğüm kişiler biliyor. Onlar beni takipten çıkmazlar. Ee, çünkü gerçekten beni seven biri varsa şu anda abonelikten çıkmaz. Kusura bakmayın ama çıkmaz. Yani beni gerçekten takip eden ve seven biriyseniz çıkmazsınız, anladınız mı? Ama o kızın attığı bu iftira ile birlikte siz direkt çıktıysanız söyleyecek bir söz yok yani size, anladınız mı? Direkt atılan bir iftirayla bu şekilde kanalda abonelikten çıkar mı yani bir insan? Direkt güvenip aa tamam ben Gecolin kanalı böyleymiş falan diye çıkar mı? Çıkmaz. Değil mi? İşte orada bir düşünün arkadaşlar. İlk önce o bana bir laf attı, sonra ben de yaptım. Yani anladınız mı? Kavgayı her zaman o başlattı. Her zaman. Ya bak attığım masum bir yorumda bile bana nasıl sinirlenebilirsin abi? Tamam belki sinirin hala geçmedi aradan aylar falan geçse de. Ama bana mal falan diyemezsin ki daha çok ettiği küfür de var. Ben de küfür ettim, kabul ediyorum ama ilk o dedi, anladınız mı? Gerçekten. Tamam belki diyeceksiniz ki ilk onun demesiyle bir alakası yok. Ateşe ateşle karşılık vermez. Doğru, haklısınız. Ama arkadaşlar tamam mı? Sinirime hakim olamıyorum. Yani masumca bir yorum yaz- yazdım. Tamam mı? Ona bile şey yapıyor, tamam mı? Yani abi anlayamıyorum. Böyle kanallar da varmış yani. Bu kanalları şey yapamıyorum. Ben demiyorum ki ona abone olmayın. İsteyen abonelikten çıksın, isteyen çıkmasın. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Ee, burada da bana hiçbir şey yapmak, yani burada da bana durmak ve beklemek düşer. Bilmiyorum. Yani ben benim abonelerimin abonelikten çıkacağınızı düşünmüyorum ama çıkmak isteyen varsa buyurun. Hemen aşağıda bir şey var, tuş var. Oradan abonelikten çık diyebilirsiniz. Zaten benim fanım, yani fanım değil de beni sevmeyenler çıksın gel gitsin. Yani ben de istemem beni sevmeyenin bana abone olmayı. Çıksın gitsin, Allah Allah. Evet, bugünkü videom bu kadardı. Umarım benim hissettiğim duyguları anlamışsınızdır. Görüşmek üzere.